Galatasaray Ajax galibiyetiyle beraber dokuz puana ulaştı dört maçın sonunda Şampiyonlar Ligi'nde ve artık zirveye oynuyor. Hedefler farklı yere doğru evrildi. İlk olarak kurduğumuz simülasyonda Galatasaray'ın alacağı puanları ve ihtimalleri gösteren bu tabloya bakıyoruz. Burada en yüksek ihtimal yüzde yirminin biraz üstüyle on üç puanda, yani dört maçta dört puan şeklinde çıktı. Hatta bunu da detaylandıralım. Galatasaray'ın rakipleri kalan maçlarda Union Saint-Gilloise, Monaco, Atletico Madrid ve Manchester City. Simülasyona göre favori olarak çıktığımız tek maç aslında Union maçı, iç sahadaki. Aslında bir final maçı olacak bizim için. İlk yirmi dört için tamam mı, devam mı maçı? Gelelim bir diğer kritik maça, Monaco deplasmanına. Monaco'nun teknik direktörünün şöyle bir aklına girersek, tabii ki aklında Pafos deplasmanında bir üç puan ve Galatasaray'a karşı da iç sahada bir üç puan alıp beş artı altı on bir puanla ilk yirmi dördü garantilemek ve son iki maçı da Real Madrid ve Juventus'a karşı hedef maçı haline getirmemek vardır. Onlar da Galatasaray maçına bir final olarak bakacaklar. İç sahalarında kazanıp ilk yirmi dördü garantilemek için kader maçları olacak ve bu bizim için aslında iyi bir şey. Yani istatistiksel olarak bu tam tersi etkiliyor olabilir. Kazanmak zorunda olan bir iç saha takımına karşı oynamak daha zor görünüyor olabilir. Ama Okan Buruk'un Galatasaray'ına baktığımız zaman biz bir puan oynayan bir takım değiliz. En dengeli oynadığımız maçta bile bir golü sıkıştırıp kazanmak var Galatasaray'ın aklında ve bize karşı rakiplerin kazanmak zorunda olmaması bugüne kadar hep kötü etkiledi. İlk aklıma gelen Kopenhag maçı, son Kopenhag maçı. Gelelim Manchester City'ye. Evet, her Galatasaraylı'nın aklında Atletico Madrid maçından sonra fişi çekip mümkünse kendimizi ilk sekize atıp Guardiola'nın Manchester takımına karşı deplasmanda bir meydan okuma yapmak. Okan Buruk'un modern futbolun tepesine konumlandırılan Pep Guardiola'ya meydan okumasını keyifle, endişe duymadan izlemek gibi hayalimiz var. Peki Manchester City ne durumda? Onlar için de Galatasaray maçı ilk sekiz için bir final olacak. Karar verici maç olacaktır. Manchester City Galatasaray maçında da İngiltere'de olacağız. Bütün bu atmosferi size yaşatacağız. O videoları kaçırmamak için de abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın.